Neredesin? Haydi çık ortaya.
Lütfen bırak peşimi.
İşte gördüm seni.
Olamaz, gördü beni. Nerede? Hayır, nerede bu?
Buradayım.
Az sonra.
Arda oğlum, Arda beni duyuyor musun? Arda lütfen ses ver oğlum.
Baba sakin ol. Tamam ben iyiyim babacığım.
Arda oğlum nasıl olur bu? Sen vuruldun. Nasıl sana bir şey olmadı?
Baba üstümde tabii ki de çelik yelek vardı. Rüzgar bana ateş etti. O rüzgarı bulacağım.
Neden böyle bir şey yaptın? Neden?
Babacım boş ver, uzun hikaye ya. Rüzgar bana ateş etti. Bugün de rüzgardan intikam alacağız arkadaşlar. İyi ki üstümde bu çelik yelek vardı, yoksa gerçekten ölebilirdim. Her neyse şu çelik yeleği giyeyim de ne olur ne olmaz. Üstümde kalsın.
Evet oğlum evet. Sakın üstünden çıkartma. Rüzgar şu anda sana düşman.
Aynen öyle babacım. Rüzgar bana düşman. Artık ben de ona düşmanım. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Beni öldürmeye çalışacağını, bana ateş edeceğini biliyordum. Elinde silah vardı. Ben de hemen aklımı kullandım ve üstüme çelik yelek giydim. Her neyse arkadaşlar. Rüzgarın saldırısından bu sayede kurtulmuş olduk. Çelik yeleğim sayesinde. Videoya geçmeden önce hemen kanalımıza abone olup videoya da like atanları göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu tablodaki arkadaşlarımız videoya like atıp abone olan kişiler: Hayrullah Pro, Aytaç, Ferhat, Yusuf, X X İsobro, Aynur, Boran, Yusuf, Barış ve Pro diye bir arkadaşımız. Bunlar kanalımıza abone olmuş, videoya da like atmış ve bu tabloda çıktı. Eğer ki siz de bu dediklerimi yaparsanız arkadaşlar bu tabloda çıkabilirsiniz. Şimdi Rüzgar'dan intikam alma zamanı. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar.
Arda oğlum lütfen dikkatli ol.
Merak etme sen beni babacım. Hiç merak etme. Elimden geleni yapacağım.
Arda elinde silah var Rüzgar'ın. Sakın o üstündeki çelik yeleği üstünden çıkartma, tamam mı?
Asla çıkartmam baba. Gözün arkada kalmasın. Şimdi gidiyorum ben. Haydi bakalım. Demek ki Rüzgar sen bana silahla ateş edersin ha? Ben şimdi sana sorarım.
Arkadaşlar Arda'yı silahla vurdum, öldürdüm onu. Bilmeyen arkadaşlarımız dünkü videoyu izleyebilirler. Dünkü videoda Arda'yı silahla vurdum resmen ya. Her neyse. Aslında birazcık mutluyum. İntikam aldım ondan. Evet arkadaşlar. Şimdi gideceğim dışarı. Arda'yı vurduğum yere bakacağım. Bakayım Arda hala orada yerde yatıyor mu? Belki de Arda'yı hastaneye kaldırmışlardır. Ama yapacak bir şey yok, iş işten geçti Arda. Evet gideyim artık. Babacım ben birazcık dışarı çıkıyorum.
Nereye Rüzgar?
Gezeceğim baba dışarıda, haydi görüşürüz. Evet. Şöyle gideyim Arda'yı vurduğum yere. Bakayım Arda hala orada mı? Arda kusura bakma. Sen bunu hak ettin. Bu olanlara hak ettin dostum sen. İşte arkadaşlar Arda'yı tam tamına burada vurdum. Arda'yı burada silahla vurdum. Olamaz. Fakir amcam burada. Beni görmesin. Yoksa benden şüphelenebilir. Evet evet.
Fakir amcam herhalde Arda'nın öldüğünü anladı ve o şu anda orada üzülüyor. Kusura bakma fakir amca. Arda bunu hak etti. Her neyse oraya gitmeyeyim de benden şüphelenmesinler. Çabuk çabuk çabuk. Şöyle dağın tepesine çıkacağım. Oradan bakacağım arkadaşlar. Dağın tepesinden orası gözükür. Fakir amcam şimdi orada ya. Beni görmesin yoksa benden şüphelenebilir. Arda'yı benim vurduğumu anlayabilir. Ama dağın tepesinden bakarsam hiçbir şey anlayamaz. Beni göremezler bile. Evet şöyle tepeye çıkayım. Dağın tepesinden bakabilirim. Haydi bakalım. Evet. Fakir amcam gitmiş. Hastaneye gitti herhalde. Arda etrafta gözükmüyor.
Arkadaşlar ben Arda. Rüzgar yukarıda şu anda. Etrafa bakıyor. Yukarıdan etrafı izliyor. Arkadaşlar bu elimdeki ne biliyor musunuz? Portal silahı. Şimdi Rüzgar'ı bu portal silahını kullanarak korkunç bir yere göndereceğim arkadaşlar. Bu sayede intikamımı almış olacağım. Gel bakalım Rüzgar buraya. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Rüzgar'ı korkunç bir yere gönderiyorum. Rüzgar tam yukarıda. Etrafı izliyor. Gel buraya Rüzgar. Hak ettin sen bunu.
Arda etrafta gözükmüyor. Fakir amcam da gözükmüyor. Arda'yı öldürdüm. İşte buraya kadarmış Arda. Ne oluyor? Olamaz. Olamaz. Neredeyim ben? Nereye geldim böyle? Oradaki ne, ejderha mı? Neredeyim ben? Yardım edin. Hayır, burası neresi? Etrafta ejderhalar var, çok korkuyorum. Burası neresi? Olamaz ya. Yardım edin lütfen.
Rüzgar, cezanı çekeceksin.
Rüzgar, cezanı çekeceksin. Bu ne? Arda sen misin? Arda burası neresi? Lütfen. Sen mi yaptın bunu? İyi de ben Arda'yı öldürdüm. Arda benimle nasıl konuşuyor?
Cezanı çekeceksin Rüzgar.
Cezanı çekeceksin Rüzgar. Yoksa bu Arda'nın ruhu mu? Arda lütfen beni geri getir lütfen. Yalvarırım. Olamaz ya, olamaz. Çok korkuyorum. Etraftan da değişik değişik sesler geliyor. Neresi burası, neresi? Kimse var mı? He? Orada birisi var. İşte bu korkunç büyükanne. Korkunç büyükanne bana yardım edebilir. Evet. Korkunç büyükanne iyi birisi arkadaşlar aslında. O bana yardım eder. Büyükanne yardım et bana lütfen. Hey, ne oluyor lan? Lan defol git. Olamaz. Yardım edin. Defol git. Lütfen. Bırak peşimi. Arda yalvarırım geri çek beni. Geri çek. Korkunç büyükanne kovalıyor. Git buradan ışın. Işınlanıyor. Yardım edin. Kimse yok mu burada? Yardım edin. Büyükanne nerede? Olamaz. Olamaz, yanıma geldi yine. Git buradan yalvarırım git. Bırak peşimi. Bırak peşimi.
Arda'ya yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Gel buraya.
Bırak peşimi yalvarırım. Git buradan. Büyükanne yapma yapma, öldürecek beni. Kimse yok mu? Yardım edin. Yalvarırım. Büyükanne peşimde. Büyükanne öldürecek beni. Hayır.
<laughs> İşte bu kadar.
Rüzgardan intikamımı aldım arkadaşlar. Demiştim size. Portal silahıyla onu korkunç büyükannenin yanına ışınladım. Şimdi orada çeksin dursun. Haydi bakalım.
Yardım edin, olamaz.
İşte bakın, silahtan sesler geliyor arkadaşlar. Bu elimdeki silahtan sesler geliyor. Rüzgarın seslerini duyabiliyorum.
Arda yalvarırım geri çek beni. Yaptıklarım için pişmanım lütfen.
Rüyanda görürsün Rüzgar. Çek bakalım cezanı. Biraz daha çek cezanı. Asla seni korkunç büyükannenin yanından kurtarmayacağım. Kendin kurtulabiliyorsan kurtul. Her neyse. Artık ben de eve gireyim. Rüzgardan intikamımı aldım arkadaşlar. Beni silahla vurdu. Ben de onu korkunç büyükannenin yanına gönderdim. İşte bu. Hak ettiğini buldun Rüzgar.
Neredesin? Haydi çık ortaya. Demek ki benimle saklambaç oynuyorsun ha? Saklambaç oynamayı çok severim. Dur bakalım, hemen seni bulayım.
Lütfen bırak peşimi lütfen. Arkadaşlar şuna bakın.
İşte gördüm seni.
Olamaz, gördü beni. Nerede? Hayır, nerede bu?
Buradayım.
Olamaz. Yardım edin. Yardım edin, kurtarın beni. Öldürecek bu kadın beni. Deli kadın bu. Deli kadın öldürecek beni. Git ya git. Git peşimden lütfen.
Kaçacak hiçbir yerin yok. Gel buraya. Burası tamamen bana ait. Buradan asla kaçamazsın Rüzgar. Gel buraya ve teslim ol. Haydi gel. Kendini benim merhametli kollarıma sal.
Hayır, bırak peşimi yalvarırım. Lütfen git artık lütfen. Şu ağacın arkasında saklanacağım. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Tamamdır. Oh be, kurtuldum. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi, nasıl? Buradan çıkmanın elbet ki bir yolu vardır.
Rüzgar, sana ipucu vereyim istersen.
Arda yalvarırım çıkart beni buradan. Bu korkunç büyükanne öldürecek beni burada.
Rüzgar, ipucu veriyorum. Orada bir helikopter var. Helikopteri bulursan oradan çıkabilirsin. Ama helikopteri bulamazsan yakında orada daha korkunç şeyler olacak, haberin olsun.
Neler olacak Arda, neler diyorsun sen?
Helikopteri bul ve oradan çık Rüzgar. Her ne olursa olsun oradan çıkman lazım. Yoksa orada ölürsün.
Olamaz olamaz, neler diyor bu? Burada bir helikopter varmış. Her neyse, büyükanne etrafta gözükmüyor hazır. Gideyim şu helikopteri aramaya başlayayım. Eğer ki helikopteri bulamazsam ilerleyen zamanlarda daha korkunç şeyler olacakmış. Hemen o helikopteri bulmam lazım hemen. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi korkunç büyükanne var burada. Eğer ki helikopteri zamanında bulamazsam belki de korkunç büyük baba falan gelir.
Her neyse çabuk. Nerede bu helikopter? Arkadaşlar buradan kurtulmam lazım. Çok korkunç. Siz bile izlerken gerilmişsinizdir. Hemen buradan çıkmam lazım. O helikopteri bulmam lazım. Arda'nın verdiği ipucunda helikopteri bulursam buradan çıkabilirim. Haydi bakalım. Şuradan aşağı ineyim. Helikopteri bulacağım. Evet. İlla ki vuracağım. Burası o kadar büyük bir yer değil. Küçük bir yer. Nerede bu helikopter? Nerede?